Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ayla. Kes görmündü. Ayla kes. Ayla kes. Ana o gözün çaldı. Çaldı. Ha ha. Tamam Uyver. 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 arka Burada. bura bak. Safiye sen de dur. Safiye sen de dur. Ha, bura bakın. Birinci ver verirəm. O seni yiyim ol, seni yiyim o seni yiyim ol. bax! Mamaya bax! Rabi, iki yüz durun. Ana, Ali, Ali. Mama, baxın. Baxın ya. Anaya bax. İndi Safiye gəlsin, Aykan qucaq. Qucaq, qucaq elə Aykanı. Gəl qucaqla. Ha çık Rabia yanına Rabia sen düş. Rabia sen düş. <laughs> Anne hani, inersen sen o kağıdı düş aşağı. Git buradan. Gel Safiye gel Ekan yanına gel ana.